Evet arkadaşlar, demin attığımız oltada iğnemizi taktırdık, kopardık. Şimdi bazen iğne bağlamasını bilmeyen arkadaşlarımız için şöyle önce bir iğne bağlayalım. Evet arkadaşlar, iğnemizi şu vaziyette tuttuk. Bir daire yaparak bırakmış olduğumuz ucun üzerinden 3-4 kere şöyle doluyoruz.
İnanmadım eli.
Ondan sonra ıslatıp şu bıraktığımız ucu çekiyoruz. Evet arkadaşlar, iğnemizin bağlanış şekli bu şekilde. Bilmeyen yine acemi arkadaşlara öğretim maksatlıdır. Ondan sonra kalan parçamızı kesiyoruz. Şöyle tırnak makasımızla kalan parçamızı kesiyoruz. Evet, şu şekil hazır vaziyetindedir. Gördüğünüz gibi. Evet, yemimizi alıyoruz. Yemimizi şu şekil tutup şu şekil ölü dahi olsa ayaklar dışarıda hareket edecek şekilde takıyoruz. Aynen taktık. Ayaklar dışarıda hareket halinde bir yemimizdir. Canlı da olsa, ölü de olsa her zaman hareket halidir. Ve bağlıyoruz. Atıma hazır. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, hazır vaziyeti.
Şimdi de çayımızı içiyoruz. Teşekkür ederiz arkadaşlar.